Kuruluş Osman'ın gelecek haftaki bölümü için fragman ve önceki bölümlere dayanarak bazı tahminlerde bulunabiliriz.
Olur kan ne görürsün? Yeni bir gökbörü görürüm.
1.
Kimdir o?
Akhisar Kalesi kuşatması.
Osman!
Osman Bey, Akhisar Kalesi'ni ele geçirme planını sürdürür.
Kimsin sen? Cerkutay'ın özbeöz karındaşı. Altugay.
Kuşatma devam ederken Moğollar veya Bizans kuvvetlerinden beklenmedik bir karşı hamle gelebilir.
Türk'ün ömrü zalimle. Oğlun Alp'ına geldin ama yolun sonuna geldin.
2. Ulugan ile gerginlik. Moğol lideri Ulugan, Osman Bey'in planlarını bozmak için yeni bir strateji geliştirebilir. Bu durum, Osman Bey'in savaşçı zekasını test edebilir. 3. Bala Hatun ve ailevi gerilim. Osman Bey'in ailesine yönelik tehditler artabilir. Bala Hatun, obada yeni bir düzen kurarken stratejik kararlar almak zorunda kalabilir. 4. Togay'ın planları. Eğer dizinin bu bölümlerinde Togay karakteri geri dönerse, Kayı Obası'na karşı büyük bir saldırı planı yapabilir. 5. Osman Bey'in sözü. Fragmanda geçen "Mazlumun yanındayız" sözü, bir kurtarma operasyonu veya ittifak arayışı işaret edebilir. Bu durum, yeni bir dost ya da düşman kazanmalarına yol açabilir. Tabii ki kesin olaylar için yeni bölüm yayınlanana kadar beklememiz gerekiyor. Ancak fragmanlar ve önceki bölümler, dizinin her zamanki gibi aksiyon dolu olacağını gösteriyor.